Gold, altın. Onu sormuştu birisi. Aba o altın incitmişler ya be ya. Böyle böyle gidecek demişiz.
Çöp diyorum altın sana.
Değil ya. Altın güzel. Düğünlerde takıyoruz.
Ya basılır.
Düğünlerde takıyoruz.
<laughs> yüz milyar dolar para basılır. Altın da iki üç katına çıkar yani.
E tamam. Onu bekliyoruz zaten ya.
Ekmek de on katına çıkar o şartlarda. Ne anlamı kaldı? Neyi korudu?
Ya bir şey korumuyor. Şu iptal olmuş. A B C D'si. Tamam, hep senin tabirinde makası almışlar.
Çöp diyorum ya.
Ne makası? Şurada bir düşen trend var. Ana kanalda yükselen bir trend var. Ana kanalın ortasından red yedim, kıramadım, geri geldim, düşen trenddeyim diyor. Onun da ortasından ortasında duruyorum şu an <laughs> diyor. Hani ana kanal bin yedi yüz kırk üç ana kanal dibi. Bunu aşağı kırarsa fake olma ihtimali var düşen trendten kaynaklı. bin yedi yüz on onun fake'i, oradan dönme ihtimali var. Yani şöyle fake atıp buradan
Kalp yapacaksa yapabilir onu.
tekrar harekete geçebilir. Ama şurayı da kırarsa, bin yedi yüzü aşağı kırarsa ana kanal mana kanal kalmamış oluyor. O da şöyle bir durum karşımıza çıkartıp durur. bin yüzler. bin yüz ya da işte bin, bin üç yüz.
Bak base'siz aç.
Şura, şurasının desteği.
Ha? Bak onu de bana. bin yüz değil de ciğerimi ye ya.
Ne diyorsun? E tamam, kırarsa işte bin yedi yüzü aşağı, bin üç yüzler olası.
Ha?
Şu an için öyle bir şey yok ama.
Bak şimdi daha bu kapitüle oluk değil bir şey değil. Bunda bekledikleri yukarıdan çiziyorum. Ama olması gereken bu.
Ya senin işin değil, on milyon doların yoksa altınla mantınla uğraşma zaten. Bizi izleyen kardeşim, senden bahsediyorum. Hani yayını izleyen arkadaşlara. Sana ne altından buradan en fazla <laughs> ola, olacak. Hani altından zarar ettim diyorlar. Ya arkadaş nasıl zarar ettim sen bundan ya? Yüzde iki hani ya bin dokuz yüzden bin yedi yüze düşmüş lan.
Ya altın kodamanın işi ya.
De kriptoya gelsen intihar edeceksin demek ki. Düşmedi ki bu. Gayet normal yani.
Lan yü- yüzde yüz yazıyor benim aldığım shitcoin'in birinde.
He.
Hani tepeden almadım da yüzde yüz yazıyor. R O I yazıyor bir de I C O değerine göre anasını satayım.
Diyorum ya ana, altından zarar ettik.
Ha gönderdim sana.
Büyük zarar ettik diyorlar bir de. Kardeş on milyon dolar elli milyon dolar falan giriyor olman lazım bundan büyük zarar et, etmen için. Yüzde iki düşmüş lan.
Sana link göndermem lazımdı ama.
Biz yüzde iki düşüş dakikada yaşıyoruz be. Baksana tipe. Allah aşkına tipe baksana. Yüzde ne ikisi? <laughs> Yüzde on, on beş yani. Yüzde on beş aşağı yukarı oynuyor iki dakika içinde. on dakika içinde. Sen bir aydır altın yüzde iki düştü diyorsun. E bir zahmet düşsün o kadar canım.
Ha, link olarak da gönderiyorum sana. Şunun gibi bir şey yapması lazım bunun.
Ha bak buradan çok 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 güzel.
Yapacaksa doğru düzgün gidecekse.
on beş dakikalıkta güzel destek yapmışlar ama buna. Bayağı Bak bak tipe bak.
Ya beş bin yıllık malzemeye on beş dakikalık da trendine bakılır ya.
Bakılır.
Scalp yapıyorsan olur. Çarpı yüz kaldıraç açarsın olur. Ama alayım da hold dediğim nasıl bir şey olacak?
Bakılır bakılır. Ya altının neyini hold edeceksin Allah aşkına? bin yedi yüz dolarmış olacak olacak ne kadar olacak? Olacak üç bin olacak yani iki x. Uğraşılır mı bununla? Sen,
Ekmek on kat yapar o zaman ha.
evet, senin işin değil o. Milyon doların varsa, milyar doların varsa tamam, hacimden kaynaklı. Çok büyük hacim var bunda.
Adamlar parayı koyacak güvenli yer bulamıyorlar. Gidiyorlar öyle alıyorlar.
Ondan giriyor. Girersin ona ama hani elimde bin dolar var altın alayım mı? Tövbe tövbe ya. Senin işin değil bu.
Alsın canım on sene sonra <laughs> bakar.
Ha, o on sene sonra üç bin dolar olur. Bunun için mi bekledin on sene? Yani iki x yapmak için mi? Şurada herhangi bir coin'e, coin'e girsen üç x yapacaksın yani.
Ya diyorum ya altın çöp. Scam çıkmazsa zaten on kat yapar, üç kat yapar hiç yapmazsa yani.
Yani.
Dibi yakaladıysa.
Abi. Şimdi dolar T L. Ne yapıyor bunlar?
Hı? Ne yapabilecek derken?
Böyle bir karıştırma operasyonları başladı da birazcık. Şu A B C D diyorduk. altmış bir ya da yetmiş sekizden olur A B C D. yetmiş sekize getirirler. yedi nokta işte sıfır dokuz mu? sıfır seksen iki falan işte. Şurası yani. yedi sıfır seksen iki. Bunu kırmazsa şu yeşilden içeri girmeye, yukarı doğru içeri girmeye çalışacak. Bunu kırarsa o zaman para bulmuş demeklerdir bir yerlerden.
Ne kadar olmuş olabilir la? beş lira yaparlar mı?
beşlere beşlere falan hani gelebilir. Hani
beş oluyorsa orada duramaz. İçi bulutundan düşmüş olacak. Direkt şeylere üç küsurlara gider. sıfır ikiye geliyor.
ha, haftalıkta da içiden düşüyor.
sıfır iki.
Hani beş
Dur bakayım. bir bölü iki. Tam beşe denk gelir. Oradan başka trend yok ama A B D'ye ne diyecekler? Yani bunun siyasal boyutu vardır.
yok abi yani çok şey yani hani şurada yaptığı muhabbet yapılacak işte.
Bir şey vardır.
Aynısı olacak. Bakın haftalıkta içiye yaklaşıp içiden sekiyor.
Çok zor bu.
Haftalıkta içten yaklaşıp sürekli yaptığı o.
Yani şöyle bir şey de var. Yani sen pahalı T L ile ne yapabileceksin?
yüz, yüz bin aldığım araba beş yüz bin olmuş yani. Yani, yani çok şunu
Ya trendten düşürürsen trade edenler ona göre trade ediyor sonuçta.
şunu görebiliyor musunuz?
Grafiğe göre.
Bakın içi bulutu bu arkadaşlar. Haftalık içi bulutu. Hep aynı şeyi yapmış. Çıkmış haftalık içi bulutuna gelmiş, sekmiş çıkmış. Ha, sekmiş çıkmış, sekmiş çıkmış. Hep. Şimdi düşmesi için bir sebep var mı? Ya bu coin çıktığından beri haftalık içiden sekip sekip duruyor.
Ya burada
Hayırdır şimdi ne oldu haftalık içi delecek aşağı? Mainnet yapacaklar herhalde.
bu ne demek biliyor musun? Ters grafiği de aç. Şey demek bu. Sen dolarınla getir, dolarını getir, biz sana T L vereceğiz demek bu. Politikada e, çok da bir yanlışlık yok yani. Eğer dolara ihtiyacın varsa enflasyon yaratıyorsun mecburen. Kazanan yani ülkenin insanı tamam T L ile e, İthal şeyleri almakta zorlanıyor. Ama ithal şeyleri ülkeye totalde dolar girişi olduğu için ithal şeyleri de almaya devam edebiliyorsun. Mazot alabiliyorsun traktörüne mesela. Niye? Bir şekilde sen T L veriyorsun dolar getirene karşılığında. Zamanı oynuyorsun. Biz de gelişimimizi tamamlayana kadar işte kendi yakıtımızı alacak kadar ihracat yapana kadar zamanı oynuyorsun. Hele bu sene atlasın, on yıl atlasın, yirmi yıl, yüz yıl bir atlasın. Sonrasına bakarız sonra. Sonra güç bizim elimize geçtiğinde e ne yapacak?
Ya işte er, erteleme sürekli işte ya. Dead cat, dead cat ya.
Ne yapacak? Mecbursun.
E yapacak bir şey yok.
Mazot yok.
Yapacak bir şey yok, Allah Allah, bir şey mi var diyoruz yani, bu böyle böyle dead cat işte.
İşte hep kızıyorlar da
Ters grafiklere bakıyorum. üç şey üç diyorum. İçinin altından hani öbürünün tam tersi işte. İçi kıracağım deyip yamuluyor, kıracağım deyip yamuluyor, kıracağım deyip yamuluyor. Sürekli yani aynı şey.
yani işte içiye gelince al.
Üretimi olmayan ekonomi modeli işte bu.
Sonrasında
Al hani bir, bir şey üretmezsem olacak olan bu. Ne üretiyorsun ya? Dedim ya, benim araba olmuş beş yüz bin lira. iki yüzde iki yüz elli zam yapmışlar elektrikli arabalara. Öh! <laughs> Öh yani.
Araba da mekanik bir şey sonuçta. Çok bir mekanik, elektronik çok bir uçuk bir şey de istemiyor teknoloji olarak ama olmadı mı olmuyor. Bir şekilde olmuyor. Bilmiyorum. Mühendis arkadaşlar daha iyisini bilir, ona bir şey diyemem. Ama yani bunu yapmak zorundasın. Yani düşünsene yukarı gidiyor, dolar getiriyorsun sen. Geri giderken o kadar karlı olarak dönmüyorsun. Sen sürekli dolar alıyorsun ve başka ülkelere dağıtıyorsun. Bu bunun grafiği.
C R var bende, Toyota C R.
Yani dengeyi de öbürleriyle şey yapıyorlar. Ama yapmak zorundalar yani çok da sıkıntı değil. Şöyle bir şey var. Ee, mazotçuya gidip işte petrole gidip o mazotu alamayınca yok kardeş. Niye yok? Ülkede mazot yok. E tarlada kaldı şey hasat tıkanır, ülke tıkanır. Yani bir şekilde o doların gelmesi lazım. İhracatla getiremiyorsan enflasyonla getiriyorsun. Bir şeyle getiriyorsun.
E tam enflasyon da getiriyorsun işte.
Korsanı veriyorsun.
Şeyi pamplıyorsun T L'yi, hani doları daha doğrusu. Kardeş diyorsun T L'yi on beş lira yaptım ben bir dolar karşısında, bana dolar verin. O adam da senin ülkendeki fabrikaları T L ile almak için getiriyor doları işte. Ülkeni satıyorsun yani.
Ha, tamam.
Ona geliyor iş. Hep yapılan iş o. O zaten onu yapmaları lazım. E, yapmadıkları nokta o ya. Bu sekize geldiği zaman sa- salacaklardı onu.
Devlet devlet yönetmek
on beşe çıkaracaklardı. Bütün borçları sileceklerdi işte orada. Bütün herkes getirecekti dolarını. on beşte bozacaklardı. on beşte itelemiş olacaktı T L'yi millete. Ondan sonra düşmeye başlardı. Yapmadılar onu. Şimdi gene cebelleşiyoruz işte. Euro, T L, dolar. Euro dolar ne yapıyor ya? Bu Euro'da scam çıktı ha. Baba baba bir doksan düşmüş gene. Avrupa Birliği scam çıkmış arkadaşlar. Kapanacakmış Avrupa Birliği. Ekipleri ölmüş.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Doların da ucuzlaması lazım. Şimdi Avrupalılara bir şey satmaları lazım. Yoksa Çinliler satar, Ruslar satar.
Aşağı kırmış.
Nereden kırmış ya? Bakayım.
Haftalık yükselen trendini kırmış. Scam çıkmış. Retest yapacakmış. Şurada, şurada bir şey vardır kesin. Ben de silinmiş beyaz.
Hala bulamadım.
Ha, ya ha şey kamayı diyorsun. Tamam işte traderları bıraksın. Orada bırakır devam eder. Bitti onun işi ya. Şöyle bakayım.
İki aydır iki aydır düşüyor.
Nerede bunun? İçinin üstünde işte. Hiç önemli değil.
E tamam, bir şey demiyorum canım işte şey.
İçi bir, bir sefer kırdı mı bitti işte. Ganfan'ın da Ganfan'ın üzerinde duruyor şu anda.
Ben scam çıktım diyor ama bakalım.
Gayet de güzel gözüküyor.
Hayırlısı. Yani ya A B D scam çıkacak zaten. Dolar D X'ye yamulacak <laughs> ya da Avrupa Birliği scam çıkacak. İkisinden birisi yani.
Aynen.
Öyle bir durum var şu an. Ya bu do-, Euro iki üç dolar olacak tanesi.
Çok
Rahat yani kaf-, kafadan bir nokta dört dolar şuraya gelmesi lazım. Hani şuradan şöyle şuraya gelecek. Burayı şey yapacak, böyle bık bık yapacak. Ya da burayı kıracak direkt. bir iki dolar falan olacak bir adet euro. Ve D X'e de işte şeye düşecek. elliye, otuza, kırka kaça düşüyorsa o. Ya da euro scam çıkacak.
A B D sahneden çekilir onu söyleyeyim yani o kadar kolay değil o para meselesinin arkasında birçok şey var. Şey gibi olur. Mesela Avrupa'daki ülkelere baktığında hepsi yerinde oturuyor. Kolay kolay hiçbir şeye bulaşmıyorlar. Refahları iyi, halkını yaşatıyor. Böyle e, refah içinde kendi işiyle ilgilenen ülkeler. Yani ordu yok, bir şey yok. E, çok da bir söz sahibi değiller. A B D ne derse oluyor. Aynı duruma gelir. Çin al, devralır, devam eder.
Bu arada